Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir lig serüveni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. bölümdeyiz. Uzun süredir eFootball videosu gelmiyordu. Hatta kanala uzun süredir video gelmiyordu. Bunun için sizlerden özür mahiyetinde bir yorum bekliyorum. <laughs> Yorumlarınızı aksatmayın arkadaşlar. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. En son nerede kaldığımıza şöyle bir göz atalım. Belki unutanlar olmuştur. Hemen bakalım. Müsabaka bilgisinden puan durumuna bakacak olursak Beşiktaş 1. Sübhanallah, Bismillah. Yani uzun yıllardır göremediğimiz bir şey. Beşiktaş biliyorsunuz son yıllarda yarıştan sürekli kopuyor. Yani birinci ile arasında 10 puan, 15 puan, 18 puan. Yani Beşiktaş bu değil. Bence Beşiktaş'ın kendine gelmesi lazım ve yarışa ortak olması lazım. Fenerbahçe 17 puanda yine ikinci her zamanki gibi. Corendon Alanyaspor 16, Rams Başakşehir 16. Bugün Rams Başakşehir'le oynuyoruz. Yani çok kuvvetli bir rakiple karşı karşıyayız. Kocaeli 15, bizimse 13 puanımız var. Arkamızdan Göztepe, Samsun'da bizi takip ediyor. Bu arada 13 puanla zirvenin sadece 4 puan uzağındayız arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Kötü de değil. Asiste de bu arada Osimhen 3 gollü asist krallığında lider. Yani onu golde beklerdim ama olmadı. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün 3 tane maçımız var. Rams Başakşehir'le kendi evimizde oynayacağız. Bu bizim için bir artı. Ardından Eyüpspor, tekrardan İstanbul'dayız. İstanbul'da kalmaya devam ediyoruz. Şehir dışına çıkmıyoruz. Eyüpspor'a gidiyoruz. Eyüp'e gidiyoruz. Ardından tekrardan kendi evimizde Samsunspor'u ağırlıyoruz. Samsunspor'da son zamanlarda biliyorsunuz mükemmel bir takım olma yolunda ilerliyor. Avrupa'da, ligde çok iyi oynuyorlar. Bakalım onlara karşı ne yapacağız? 3 maçımız var bugün. Bu 3 maçı oynayacağız. Uzun süredir derbi maçları olduğu için hep 2 maç oynuyoruz. Ama bugün 3 maç yapacağız. Hadi o zaman fazla uzatmadan lafı videoya geçelim. Sizler de beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Haydi bakalım. Yuvamızdayız. Rams Park'tayız. Ali Sami Yen, Rams Park. Güzel bir hava var. Güneşli bir hava var. Mevsim normallerinin üstünde. Bugün Kasım'ın 1'i. Umarım bu aya yaraşır güzel bir başlangıç yaparız bu videoya da. Şimdi kadromuzu görüyorsunuz. Osimhen'imiz 99 ileride oynuyor. Ah be, şu iyi bir Osimhen gelmişti en son biliyorsunuz. Onu çıkartamadığım için kahrolmuştum. Üzücü bir durumdu benim için. Başakşehir'in kadrosu da fena değil. 67'lik bir sol açık, onun yerine farklı bir oyuncu oynatabilir. Şu yapay zekanın saçma sapan güçteki oyuncular oynatmasını sevmiyorum abi. Herkesi mevkisinde en güçlüleri oynat, daha iyi olur. Haydi bakalım, maç şimdi başlıyor. Osimhen'in önderliğinde takımımız sahaya geliyor şimdi. Uğurcan Çakır'mış başta. Evet, güzel bir hava var. Talha Çankaya da maçtan önce basın açıklamasında bulundu. Bugün bu maçı alıp liderliğe emin adımlarla ilerlemek istiyoruz dedi. Victor Osimhen'in ayağından maç başlıyor. Güneşli bir hava var görmüş olduğunuz gibi stadyumda. Ama böyle yarısı güneşli biraz gölgeli olunca onu çok sevmiyorum ya.
Pas geldi Eren Elmalı. Eren sokuluyor içeriye. Eren arkadaşlarını aradı. Geriye döndü, kimse yok. Şimdi Barış. Gabriel Sara vuruyor. Savunmadan döndü. İlkay. İlkay da oradaydı ama ona gelmeden önce müdahale Opoku. Kurtarış Eren. Eren kafayla indirdi. Şimdi Barış araya Osimhen'e doğru. Osimhen kalır mı onda? Osimhen kaldı. Vurdu Victor Osimhen. Attı attı. Galatasaray'ı öne geçiren golü atıyor Victor Osimhen. 26. dakikada tüm taraftarlarımıza gelsin bu gol diyor. Atmaya ve attırmaya devam ediyor Victor Osimhen. Ligin sefiri. Ligin en iyi oyuncusu diyebiliriz. Bu lig için çok fazla bir oyuncu. İspanya'dan teklifler gelmeye devam ediyor. Barcelona kendisine en son bir teklif yaptı. Ama net bir rakam açıklanmadı. 140 milyon söylentileri var. Bakalım sene sonunda Victor Osimhen İspanya ligine gidecek mi? İşte böyle mükemmel bir vuruşla golü getiriyor. Osimhen farkı abi. Atıyor bu adam, atıyor. Rams Başakşehir şimdi tekrardan oyunu hareketlendiriyor. Nuno da Costa. Nuno da konuşamadım abi. Bismillah, ne oluyor? Operi. Hayır. Tutalım orayı. Sara. Aman aman. Singo. Abi ne oluyor? Direkten döndü. Singo baka kaldı orada. Müdahale edemedi. Daha sonrasında top direkten döndü. Başakşehir'den inanılmaz bir baskı. Osimhen ileride top istedi. Umarım offside'da değildir. Osimhen kaleciyle karşı karşıya. Victor Osimhen baktı. Osimhen vurdu top ağlarda. 34. dakika. Victor Osimhen ilk golün 8 dakika sonrasında ikinci golü de buluyor. İnanılmaz, inanılmaz. Savunmanın büyük hatası. Başakşehir bir anda gole çok yaklaştı. Top direkten döndü. Onun ardından kontra atakla oyunu kurduk ve Victor Osimhen kaleciyle karşı karşıya, tabii ki de böyle gol pozisyonlarında affetmez. Bu adam Osimhen abi. Bu adam affetmez. Ama orada yüreğimiz ağzımıza gelmedi değil. Durum şimdi 2-0. Arayla geliyoruz Victor Osimhen'e bir pas. Victor Osimhen. Osimhen sokuluyor. Osimhen döndü. Osimhen harika bir çalım. Osimhen vuruyor. Top dışarıda. Çok yüksek. Çok yüksekten bir vuruş. İlk yarıda Osimhen'in şutuyla kapanıyor. Geriye mi? Dışarıya mı? Aman ne oluyor? Singo uzaklaştır şu topu. Onur Bulut'la şimdi atak devam ediyor. Berat. Berat aldı, önünde boşluk var Berat'ın. Berat araya oynama çabası. Bir vuruş ve dışarıda. Uğurcan Çakır uzandı. Top dışarıda. Uğurcan arkadaşlarına böyle kızıyor. Son dakikalarda Başakşehir'in etkili ataklarından biri. Top böyle paralel bir şekilde gitti kaleye.
Uğurcan şimdi kullanacak, ilerideki takım arkadaşlarının dizilişine doğru baktı. Osimhen'e doğru uzun bir top yolladı. Crespo savunma arkasında bir top. Kan. Of. Çok kötü oldu. Kırmızıyı gösterebilir hakem. Net bir gol pozisyonuydu. İyi iyi, hakem sarı kart gösterdi. Kırmızı zannettim ama sarı kartıyla geldi hakem. Bakın böyle geldik. Arkadan da kötü bir müdahale yaptık rakip için. Aslında topa doğru da bir yönelme var gibi ama sarı kart olması bizim işimize geldi. Rakibin atağını engelledik. Şimdi Başakşehir için son atak şansı. İmleci de kaleciye verdik şöyle. Deniz Türüç. Eren. Uzaklaştıralım şu topu. Abdülkerim. Abdülkerim ileriye uzun oynadı. Şimdi Victor Osimhen kafayla indirir mi? İndiremiyoruz. Deniz Türüç. Başakşehir son dakikalarda geliyor. Deniz Türüç araya verdi. Şumurodov kaleci. Uğurcan Çakır. Şumurodov. Başakşehir'in son dakika hata etkisiz oldu ve maçı kazanan taraf ise biz oluyoruz. Galatasaray kendi evinde galip gelmeye ve gülmeye devam ediyor. Başakşehir'i de böyle tebrik ediyor oyuncularımızı. Güzel bir maçtı. Sonuçlara bakalım. Kayseri Kasımpaşa 1-1, Eyüp Spor Trabzon'u yenmiş, vay be. Beşiktaş 4-0 Gaziantep'i geçmiş. Bu arada yani inanılmaz bir sonuç. Fenerbahçe de Antalya'yı yenmiş. Göztepe Alanya'yı yenmiş. Konyaspor Çaykur Rize ile 0-0 ve Gençler Birliği Karagümrük'ü 3-2 mağlup etmiş. <clears throat> Önümüzde Kocaeli Spor ise Samsun'la berabere kalmış. Bu bizim için iyi oldu. Biz de Başakşehir'i mağlup ettik. Sanırım biraz yükseldik. Hemen şöyle puan durumuna bakacak olursak Beşiktaş 20 puanla lider şu an zirvede. Ama hemen Fenerbahçe geliyor arkasında 20 puanla onu takip ediyor. Hemen önümüzde Kocaeli Spor, arkamızda Göztepe, Alanya, Başakşehir, Eyüp, herkes neredeyse aynı puanda, görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir puan durumu mevcut. Şöyle averaja bakacak olursak şu an bizim averajımız kötü. 6 tane averajımız var. Yani daha fazla gol atıp gol yemememiz lazım. Beşiktaş'ın averajı 15. İnanılmaz. Şimdi bir sonraki maça gidiyoruz. Eyüp Spor, yine İstanbul'dayız. Bizim için yabancılık çekmeyeceğimiz bir maç olacak. Bugün beyaz formamızla sahadayız. Bugün ilk 11'de de bir değişiklik yapacağım. Davinson Sanchez'i Singo'nun yerine alacağım. Bir önceki maçta Singo'yu pek beğenmemiştim. Torreira'nın yerine de bir Lemina değişikliği yaparak maça başlayacağız. Haydi bakalım, başarılar çocuklar. Umarım güzel bir maç olur. Galip geldiğimiz ve zirveye doğru tırmandığımız bir gün olur bizim için. Önemli olan Beşiktaş'ın ve Fenerbahçe'nin şu anda puan kaybetmesi. Hani biz galip gelelim. Bunun yanı sıra iki takımın da puan kaybetmesini hedefliyoruz. Haydi bakalım. Eyüpspor Galatasaray maçı başlıyor. Lucas Claro.
Sanchez. Sanchez uzun bir top gönderdi. Sanchez. Uuu, Sane alır mı onu? Sane göğsünde yumuşattı. Osimhen bana at dedi. Victor Osimhen savunmanın arkasına sızdı. Vurdu, kaleci son anda kurtardı. Gabriel Sara vuruyor ve top ağlarda. Gabriel Sara Icardi sevinci yapıyor. Icardi'ye de buradan bir gönderme yapıyor. Icardi kenarda mutlu. Uğurcan Çakır seviniyor. Güzel bir atak oldu. Abdülkerim'in uzun pasında Leroy Sané'den Osimhen'e. Osimhen çalımını attı. Vurdu, kaleci son anda ayaklarıyla kurtardı ama Gabriel Sara bu topu tamamlayan isim oluyor ve topu Eyüpspor ağlarına bırakıyor. Çok güzel bir atak geliştirdik açıkçası. İlk dakikalardan böyle gol bulmak bizim için iyi. Gabriel Sara 20 sırt numaralı formasıyla Gabriel Sara. Uuu, Serdar Gürler güzel bir ekarte geldi rakipten. Davinson içeriye, Mehmet Yam yapma. Yapma hocam, offside yok mu ya? Mehmet Yam atıyor. Eyüpspor erken cevap verdi. Serdar Gürler güzel bir çalım attı. Bu arada Kerem Demirbay'ı da görüyoruz. Eski bir Galatasaraylı. Uğurcan böyle ha senin gibi topun dedi, vurdu. Abi şöyle bir atak yiyebilir miyiz? Adam pazara gönderdi bizim oyuncuyu. Ve aradan mükemmel bir pas Mehmet Yam'a, tek top. Top ağlarımızda. Eyüpspor şimdi durumu 1-1'e getirdi. Herkes şu an neye uğradığını şaşırdı yani. Bir anda 10 dakikada 2 gol oldu maçta. Kaan Ayhan, Leroy Sané, Sara, tekrardan Sané'ye doğru. Sané, Sané, bir çalım geldi Sané'den. İçeriye bir orta. Barış Alper vurdu. Arkada Victor Osimhen tamamlıyor. Şşş, sakin diyor, sakin diyor. Osimhen attı. Az önce golü yemiştik. Ona bir gönderme geldi Victor Osimhen'den. Mükemmel bir atak Leroy Sané rakibini böyle ekarte ettikten sonra içeriye çeviriyor. Barış Alper kaleci, arkada Victor Osimhen. Bomboş kaleye topu filelere bıraktı. Şimdi durum 2-1. Bu maç sanki çok gollü olacak gibi hissettim şu an. Kerem Demirbay. Eren. Dikkat. Aman aman Abdülkerim. Aldık orada, girdik araya. Uğurcan Çakır'a verdik. Uğurcan Çakır. Kerem Demirbay. İlkay. Barış. Osimhen vuruyor. Top ağlarda. İnanılmaz bir gol geldi. Victor Osimhen yarım vole şeklinde bekletmeden vurdu. İşte atak tekrar izliyoruz. Kaptık burada topu. Barış Alper havadan oynadı. Victor Osimhen yarım voleyle topu filelere bırakıyor. İşte Osimhen farkı da bunu gerektiriyor abi. İnanılmaz bir atak. Barış Alper havadan şişiriyor. Osimhen bekletmeden vuruyor ve top ağlarda.
Alper çalımlar. Döndük geriye, Eren Elmalı içeriye bir orta, Victor Osimhen vurur mu? Osimhen vurdu, kaleci son anda çıkardı. 48. dakika 45+3'te Galatasaray etkili geldi. Victor Osimhen'in kafası, kaleci son anda çıkartıyor. Çizgide müdahale gelmedi. Top kornere çıktı. Kaleci de böyle seviniyor abi. Eyüpspor kalecisi. 4. golü yemedim oley. Leroy Sané içeriye baktı. Son dakika. Bu ataktan sonra ilk yarı bitecek. İçeriye bir orta, Barış Alper. Olmadı. Gelmedi. İlk yarı bitti. Akpınar yükleniyorlar. Girdik araya. Oradan Uğurcan Çakır'a doğru. Uğurcan! Yapma. Yapmayın. Aman dikkat edelim Uğurcan Çakır. Eyüpspor güzel geldi, etkili geldi. Uğurcan'ın da bir hatası oldu burada. Uzaklaştıramadık. Eyüpspor gole çok yaklaştı. Halil Akpınar vurdu. Kaleci Uğurcan Çakır çıkardı. Bir duran top şansı Eyüpspor için. Demirbay topun başında. Eski bir Galatasaray'la eski bir dost. Mehmet Yam şimdi Uğurcan çıkardı. Leroy Sané, Victor Osimhen. Sané'nin kaçmasını bekledi. Leroy Sané şimdi koşuyor. Leroy Sané önünde boş bir hareket alanı var. Verdi pasını. Lemina. Osimhen bana at dedi. Victor Osimhen'e gelmedi. Eren Elmalı'ya. Eren kanat değiştiriyor şimdi Leroy Sané'ye doğru güzel bir top Leroy Sané. Leroy Sané. Dışarıdaki arkadaşını gördü Gabriel Sara. Sara. Sara bir plase kaleci Osimhen kafayla vurur mu, vuramadı, önüne düşmedi. Barış Alper savunma uzaklaştırıyor. Güzel bir atak geliştirdik az önce ama gol olmadı. Lemina çıkmaya çalışıyor Eyüpspor Matius. Matius'tan bir çalım. Kerem Demirbay aldık şimdi. Söktük. Osimhen araya oynadı. Savunma geçit vermiyor ama bir hata gelir mi? Lemina. Aldık şimdi Osimhen'e doğru, Victor Osimhen. Aşırtma denemek <laughs> istedi ya. Ne aşırtması? Normal vursana. İşte o da benim biraz değişik. İlkay şişirdi. Gabriel Sara top direkten döndü. Sara tekrar vurumu. Barış Alper'e geldi top. Barış Alper Yılmaz. 4 oldu 4. Galatasaray 4'lüyor. Leroy Sané ve Barış Alper ekranlara geliyor. İşte teknik direktörümüz Talha Hoca da böyle seviniyor. İnanılmaz bir atak geliştirdik. Gabriel Sara'nın kafası top direkte patladı. Eyüpsporlu oyuncunun müdahalesi ardından Barış Alper Yılmaz ve Eyüpspor gole engel olamıyor. Son dakikalarda dördüncü golü buluyoruz ve derin derin bir nefes alıyoruz. Yani bir gol yeseydik bir şey olmazdı zaten de. Artık son dakikalar Nihat Bulakic. Osimhen'e hat-trick yaptıramıyoruz ya. Canımı sıkan şey o şu an. Deniz Drakuş. Nihat Mujagic. Mujagic. Orta mı açacak?
Abdülkerim ne oluyor? Son dakikalar ve hakem artık son düdüğü de çalıyor. Ve maç böyle bitiyor. 4-1 kazanıyoruz. Maçın yıldızı yine Victor Osimhen oluyor. Ekranlara geliyor kendisi. Eyüpsporlu oyuncular da tebrik ediyorlar takımımızı ve kendi oyuncularını. Güzel bir maçtı. 13 şutun 11'i kaleyi buldu. Eyüpspor ise 3 şutla geldi kalemizi. 3'ü kaleyi buldu, biri gol oldu. Şimdi sonuçlara bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle kimler neler yapmış hemen göz atıyoruz. Şöyle Trabzonspor Gaziantep'i 3-1 yenmiş. Çaykur Rize Fenerbahçe'yi 2-1 yenmiş. Bu bizim için harika oldu. Ama Beşiktaş dolu dizgin yoluna devam ediyor. Antalyaspor'u 2-0 yenmiş. Kayseri 2-0 Gençler Birliği'ni yenmiş. Kocaeli'ye bak ya. Fatih Karagümrük'ü 3-2 yenmiş. Kocaeli yenilse iyi olacaktı bizim için. Biz ise Eyüpspor'u 4-1 yenerek 3 tane averaj katıyoruz hanemizi. Konyaspor Göztepe'yi yenmiş. Kasımpaşa 1, Corendon Alanyaspor 1, Samsunspor'da Başakşehir'e 3-1 yenilmiş. Puan durumuna bakacak olursak Beşiktaş şu anda 23 puanla ligin zirvesinde. Fenerbahçe 20 puanla ikinci. Biz ise 19 puanla hemen Fenerbahçe'nin arkasındayız. Arkamızda işte çok büyük takipçiler var. Kocaeli 19, Başakşehir 19 olmak üzere görmüş olduğunuz gibi yani inanılmaz şeyler oluyor. Hemen averajımıza bakalım. 9 averajla geliyoruz. Şu an averajımız diğer takımlara göre daha iyi. Fenerbahçe ile aynı averaj sayısına sahibiz. Bu arada ligde en az gol yiyen takım da sanırım biziz. Aynen öyle. Uğurcan Çakır abi. Uğurcan Çakır farkı. Şimdi bir sonraki maça geçelim. Bizdeyiz, yuvamızdayız. Samsunspor'la oynuyoruz. Son zamanlarda dört büyüklerin korkulu rüyası Samsunspor bize karşı oynayacak bugün. Bugün güzel bir kadroyla sahaya çıkıyoruz. Herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Önceki maç iki tane değişiklik yapmıştım. Aslında Davinson Sanchez ve Lemina da güzel performans sergilemişti. Ama bugün tekrardan normal kadromuzla sahaya çıkıyoruz. İki takım da sahaya böyle çıkıyorlar. İşte ilk 11'lerde sahaya geliyor. Osimhen yine Galatasaray'da forvette oynuyor. Korkutucu bir oyuncu rakipler için. Bacak titreten cinsten. Victor Osimhen'le şimdi maça başlayacağız. Abi bu ne ya? Gündüz maçı olup duruyor. Gece verin abi şu maçları. Lucas Torreira. Barış bekledi. Barış mükemmel bir pas İlkay'a doğru. İlkay Gündoğan içeri doğru sokuluyor. Van Drongelen karşısında. Barış. Barış'tan içeriye Victor Osimhen. Savunma arkası Victor Osimhen. Victor Osimhen 9. dakikada yine atıyor. Yine yapıyor yapacağını. Samsunspor'a karşı 1-0 öne geçiyoruz. Samsunspor üzgün. Avrupa'da da mücadele eden köklü bir kulüp. İşte böyle geldik. İlkay açısı daraldı. Verdik dışarıya doğru bir orta. Osimhen'in kafası ve top ağlarda. Açı kötü ya. Kötü açıdan çekiyor. Biraz da böyle karartı var. O yüzden iyi gözükmeyebilir. Barış Alper mükemmel bir orta yaptı. Savunma arkasında Victor Osimhen hem de topu yere sektirerek topu filelere bırakmış.
Şimdi durum 1-0. Barış Alper bir kanat değişikliği mi yapacak? Sara, şimdi Leroy Sané. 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 Çalımlar denemek istiyor Sané. Sané. Uuu, neler yapıyorsun Sané. Baktı içeriye şimdi Osimhen. İnanılmaz bir gol derken İlkay atmış. Ağzım o kadar çok alışmış ki Osimhen demeye. İlkay Gündoğan topu Samsunspor ağlarına bırakıyor. Leroy Sané'den harika çalımlar. Rakibini böyle ekarte ediyor. Bir orta geldi savunmanın arkasına İlkay Gündoğan kaleciyi kurtarmasında ne yapsın bunu? Tabii ki de kurtaramıyor. İşte Leroy Sané, İlkay Gündoğan inanılmaz bir aşırtma kafa vuruşu geldi. Ve top Samsun filelerinde. Durum şimdi 2-0 abi, ne güzel goller atıyoruz bugün ya. Maşallah yağıyor yağıyor abi. Lucas Torreira, Barış Osimhen'e doğru geçmedi. Van Drongelen. Van Drongelen, Encham. Muadil Maçi. Abi Uğurcan ne yapıyorsun? Uğurcan kaleden çıkmış. Bismillah. Samsun Allah'tan atamadı. Şimdi Barış Alper nasıl bir pozisyon oldu şu an ben onu bile anlayamadım. İlkay Gündoğan. İlkay. İlkay'dan uzun bir top. Karşısında bir Samsunsporlu oyuncu onu ekarte etti. İçeriye bir orta. Çok kötü ya. Keşke bekletseydim. Kafayla Eren Elmalı. Eren şimdi Barış'a doğru. Barış arka direğe doğru. Victor Osimhen vurdu. Kalecinin bacak arasından girdi. Victor Osimhen atıyor. Üçüncü gol geldi. İşte böyle seviniyoruz. Victor Osimhen. Sanırım yine bir Barış'tan asistini gördük orada. Böyle geldik. Orta arka direğe doğru Osimhen yumuşak bir kafa vuruşu. Kaleciyi topu bacağının arasından fileleri almış. Yani burada biraz kalecinin de hatası var. Barış Alper'in mükemmel oyun zekası, ayağının içiyle arka direğe Victor Osimhen'in kafası, kalecinin bacak arasından top filelere gidiyor. Okan Koçuk. Yetersiz kaldı müdahale. 3 oldu 3. İlk yarı bitmeden 3 tane gol abi. İnanılmaz. Samsun bir de Samsun ya. Encham. Pas Musaba'ya doğru. Musaba sokuldu. Musaba top direkten döndü. Musaba. Samsunspor gole ilk defa bu kadar yaklaşmıştı ilk yarının son dakikalarında. Uzun bir top denemesi. Şimdi Samsunspor geliyor. Koulibaly, Tanguy Koulibaly top ağlarımızda. İnanılmaz, inanılmaz. Samsunspor golü buldu. Kim attı abi? Musaba attı. Musaba Avrupa'da da dikkat çeken bir oyuncu. Konferans liginde gollerine devam ederken ligde de atmaya devam ediyor. Anthony Musaba. Savunmamız çok dağınık ve boş yakalandı. Musaba'nın şutu Uğurcan da kontrpide kalmak üzereyken bir anda atlamış. FPS'li bir şekilde. Adama ping girmiş yani. İnanılmaz. Ayağının dışıyla Musaba topu filelerimize böyle bırakıyor.
Samsunspor şimdi farkı 2'ye indirdi. Aradan şimdi Sané'ye. Sané. Oo, Icardi bomboş. Icardi bana at dedi. Icardi gole mi gidiyor? Mauro Icardi çekti. Mauro Icardi. Aşkın olayım. Söylenmedi hiç. Sana layık işler. Savunma arkasına böyle geldi. Mauro Icardi girdi ve golünü attı. Çok serin kanlı, çok sakin, oyun görüşü, zekası inanılmaz bir oyuncu. Yani sonradan girmesine rağmen şu anda Süper Lig'de bayağı bir gol atmış durumda. Katkısı çok büyük. O da Galatasaraylılar onun için şöyle bir yorum yapıyor. O bizim için bir babadır. Yani Icardi'nin takımdan gitmesini de istemiyorlar açıkçası. Icardi'nin katkısı verdikleri bu takım için çok büyük. Eren. Şimdi ileriye Osimhen. Osimhen'den bir çalım. Tekrar İlkay. İlkay verir miyiz onu İlkay? Veremedik. Tek top oynamak istedim ama olmadı orada. Bir çalım. Ndiaye. Ndiaye. Koulibaly. İçeriye dikkat edelim. İçeriye dikkat edelim. Koulibaly. Abdülkerim girdi araya. Satka. Samsunspor atağa devam ediyor. Zeki Yavru. Koulibaly. Koulibaly. Savunma. Singo bir daha vur. Eren. İlkay. İlkay uzaklaştırdık Leroy Sané. İndirdik şimdi Leroy Sané. Gabriel Sara. Sara'dan Sané'ye doğru uzun bir top. Leroy Sané alır onu. Sané aldı onu, içeriye doğru sokuluyor. Leroy Sané rakibini aldı arkasına. Leroy Sané arkaya doğru. Osimhen olmadı. Barış. Barış vurdu topu ağlarda. Barış Alper attı. 5 mi oldu, ben mi yanlış görüyorum? 5 mi oldu? Osimhen arkada, Barış böyle güzel bir gol atıyor. Sert de vurmuş yalnız Barış Alper. Eleştirilere bu golü cevap olarak gönderiyor. Yani çoğu maçta da asist yapmaya devam etti bu arada. Eren'in topu Osimhen, Barış olmadı. Koulibaly. Koulibaly iyi geçti, iyi geçti bu arada. Savunmada açık vermeyelim. Gabriel Sara, İlkay, Icardi. Şimdi Osimhen. Osimhen'den tekrardan Sara'ya. Sara'dan uzun bir top Osimhen'e doğru. Osimhen. Haydi Osimhen ya. Al şu topu önüne de bir hat-trick yap artık. Hat-trick yaptığını görelim. 90+2. Okan hala oyalanıyor yani. Sanki kendileri 5-1 yeniyor. Şimdi Abdülkerim indirme çabasında olmadı. Zeki Yavru. Zeki. Samet Aydoğdu. Artık maçta son dakikalar. Ençam. Koulibaly'ye girelim araya, dikkat edelim. Girelim. İlkay uzaklaştırdı ve maç 5-1 bitiyor. Galatasaray'ı bu galibiyetinden dolayı tebrik ediyoruz. Çok güzel bir maçtı. 5-1 noktan alıyor. Osimhen'in 2 golü, Icardi'nin girer girmez attığı gol ve İlkay'la Barış'ın golleri de durumu 5 farklı sonuca taşıyor.
Açıkçası İlkay Gündoğan'ın golü çok güzeldi. Osimhen'in de bacak arası golünü de es geçmemek gerekiyor. Şimdi ilerleyelim, şöyle bir bakalım rakiplerimiz neler yapmış. Onlar da bizim için önemli tabii ki de burada. Yavaştan da videonun kapanışına doğru geçeceğiz. Hemen bakalım. Gençler Birliği Alanya'yı yenmiş. Beşiktaş 4 tane atmış Rize'ye. Rize bundan önceki maç gününde biliyorsunuz Fenerbahçe'yi yenmişti. Kocaeli galibiyetlerine devam ediyor. 2-1 Mondium Kayserispor'u yenmiş. 5-1 Samsun'u yendik biz de bugün. Trabzon çok kötü gidişatına devam ediyor, 0-0. Bir aksine gerçekte çok iyi gidiyor. Eyüpspor 1, Gaziantep 1, Fenerbahçe Göztepe'yi 3-1 ile geçmiş. Konyaspor Kasımpaşa'yı 1-0 devirmiş. Başakşehir ise Karagümrük'ü 5-2 ile farklı bir sonuçla devirmiş. Biz de 5-1 Samsunspor'u bugün yendik. Güzel bir maçtı. Şimdi puan durumuna bakıyoruz hemen. Beşiktaş 26 puanla zirvede. Fenerbahçe 23 puanda, şu anda 22 puanda üçüncüyüz. Kocaeli 22 puan. Başakşehir 22 puan. Arkamıza yapıştılar, gitmiyorlar abi. İnanılmaz yani. Hemen averajımıza bakalım. 13 averaj yapmışız. Gayet güzel. Arkamızdaki takımlara göre bayağı iyiyiz. Önümüzdeki takımlar için de fena sayılmaz. Fenerbahçe'den iyi averajımız var ama Beşiktaş'ta gollerini atmaya devam ediyor yani. Beşiktaş çok fazla gol atıyor. 31 tane gol atmış. Evet, şöyle hemen ileri diyelim ve videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Bugün 3'te 3 yaptık. Güzel maçlar oldu. 5-1, 4-1, 2-0. Farklı galip geldiğimiz maçlar ve Başakşehir'i biraz zor yendik ama yendik. 3 maçımızı yendik. Bir sonraki bölümün maçlarına bakalım. Antep, Karagümrük ve Antalya ile oynayacağız. 3 maçımız var. Karagümrük maçını kritik maç olarak gösteriyor. Yani böyle saçma bir oyun olamaz. Abi kritik maç Beşiktaş'tır, Fenerbahçe'dir, Trabzonspor'dur. Yani ne bileyim, böyle saçma bir şey olamıyor. İnanılmaz. Bugün güzel galibiyetler alarak takımı üçüncülüğe taşıdık. Şöyle müsabaka bilgisinden de gol krallığına bakalım. Rafa Silva 9 golle birinciye. Buradan Beşiktaşlılar mutlu olmalı. Victor Osimhen 8 golle ikinci. Ardından Jhon Duran geliyor Fenerbahçe'den. John Duran'a bak sen. Barış Alper ise 5 gol atmış. Tammy Abraham ve listede Czerny de var. Asist krallığına bakacak olursak Ege Tıknaz 6 golle genç oyuncu. Asist krallığında lider İrfan Can Kahveci, Salih Uçan. Bizden ise İlkay Gündoğan, Barış Alper, Victor Osimhen hepsi 3 tane asist yapmış. Bakar mısın? Torreira ve Sané'de katkıda bulunmuş tabii ki de. Golde var mı başka bizden bir oyuncu altta? Yok. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Videonun sonuna geldim. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.